Sayın seyirciler, günün gazete haberleriyle karşınızdayız. Tabii Türkiye'de her zamanki gibi gündem çok yoğun ve ilk gazetemle başlamak istiyorum. Akşam gazetesiyle başlamak istiyorum. Trafikte bıçaklı terör haberini sizlerle paylaşmak istiyorum. Adana Seyhan'da bir motosikletli ile otomobil sürücüsü seyir halindeyken tartıştı. Trafik kırmızı ışıkta durunca motosiklet sürücüsü cebinden çıkardığı bıçakla kendisine yol vermeyen araç şoförüne camdan saldırdı. Çevredekiler araya girip bıçaklı zorbayı uzaklaştırdı. Bu kez de otomobil sürücüsü araçtan inince ikili arasında arbede yaşandı. Kavgada kimse yaralanmazken o anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Gerçekten sayın seyirciler, bu trafikteki bıçaklı saldırılar, işte kavgalar ülkemizde yaygınlaşmaya başladı ve bu da yani sanki her zamanki gibi bir olaymış gibi garipsenmiyor ülkemiz olarak. Şunu da söylemek istiyorum. Tabii bu kavgaların temel sebebi iletişimsizlik. Yani ben buradan Milli Eğitim Bakanlığımıza ve bir de sürücü kurslarına da seslenmek istiyorum. Nasıl ki motor ve ilk yardım eğitimi veriliyorsa bence sürücü adaylarına iletişim dersi de zorunlu kılınmalı diyorum ve böylelikle trafikteki bu bıçaklı saldırılara, işte kavgaların önüne geçmek için iletişimin müfredata girip sürücü adaylarına bir eğitim olarak verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Akşam gazetesinden devam ediyorum. Bir garip bir olayı sizlere aktarmak istiyorum. 82'lik damadı eşinden asansör ayırdı. Zonguldak Gökçebey'de 3 gün önce evlenen Muharrem Aloğlu, Kıymet Aloğlu çifti oturdukları binanın asansörüne bindi. Asansör halatı koptu. Zemine çakılan yaşlı çift yaralandı. Vatandaşlar 112 acil servisi ve itfaiyeyi arayarak yardım istedi. Çaycuma Devlet Hastanesi'nde kaldırılan yaralılardan Muharrem Aloğlu kurtarılamadı. Vücudunda çok sayıda kırık olan eşi ise tedavi altına alındı. Yaşlı adamın nikahtan bir gün sonra da anjiyo için hastaneye kaldırıldığı öğrenilmişti. Gerçekten garip bir olay sayın seyirciler. Bu yaşlı çiftimiz dünya evine giriyor tekrardan ve bir apartmanda oturuyorlar. Asansöre bindiklerinde asansörün halatı kopuyor. Tabii burada bir ihmal var mı? Sorumsuz kişiler var mı? Onu bilemiyoruz. Yani buradan da belirtmiş olalım. Lütfen asansörlerinizin bakımlarını zamanında yaptırın ki böyle bu haberdeki gibi olumsuzluklarla veya ölümlerle karşılaşmayın.
Posta gazetemle devam ediyorum. Posta gazetemde gerçekten çok üzücü bir haber var. Rayyan'ı ağladığı için boğulmuş. Geçtiğimiz Eylül ayında Irak uyruklu Rayyan Haşim'i öldürdükleri suçlamasıyla tutuklanan Buna Ella Sıdır Hayo ile Taner Perçin hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis talebinde dava açıldı. Akrabasının çocuğunu dilendirmek için kaçırdığını itiraf eden Hayo, ifadesinde cinsel ilişkiye girmek için Taner Perçin'in evine gittim. Diğer odada uyuyan Rayyan'ın ağlaması üzerine elimle ağzını burnunu kapatarak boğdum demiş. Gerçekten canice bir haber. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Suç üzerine suç işliyorlar. Önce çocuğu dilendirmek için kaçırıyorlar ve bir ahlaksızlık yüzünden çocuğu ağzını burnunu kapatarak ölüme terk ediyorlar. Aslında ne güzel demiş şair. Gülmeyi çocuklar icat etti, bizler tüketiyoruz. Ülkemizde bir çocuk da ölmemeli sayın seyirciler. Bir kadın da hayata gözlerini yummamalı veya bir hayvanımız da arabanın arkasına bağlanıp ölüme terk edilmemeli. Yüzümüzü bir nebze de olsa güldürecek bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. İmece yarın uzaya çıkıyor. Türkiye'nin uydu teknolojilerinde yurt dışına bağımlılığını azaltacak İmece uydusunun uzay yolculuğuna geri sayım başladı. Dünyanın herhangi bir yerinden hiçbir kısıtlama olmaksızın yüksek çözünürlüklü uydu görüntüsü çekebilme özelliğine sahip İmece, yarın uzay taşımacılığı yapan Space tarafından yörüngesine fırlatılacak. Fırlatma törenine Cumhurbaşkanı Erdoğan da video mesajla katılacak. Evet sayın seyirciler, gerçekten yüzümüzü bir nebze de olsa güldürecek bir haber. Daha önce de TürkSat uydusunu uzaya fırlatmıştık ve bu İmece uydusu da daha çözünürlüklü bir görüntü sunabilmemiz için gerekli olan bir uyduydu. Ve Esenboğa Havalimanı'ndan tırla Esenboğa Havalimanı'na gönderildi ve oradan da Amerika'ya gönderilecek ve oradan da uzaya fırlatılacak ve bu uzaya fırlatma gününde de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan video mesajla katılacak bu törene. Yeni Şafak gazetemizden devam ediyorum ve burada da yüzümüzü çok güldürecek TCG Anadolu donanmaya teslim ediliyor haberini görüyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Milli Savunma Bakanlığı TCG Anadolu'nun fotoğraflarını paylaştı. Fotoğraflardaki geminin üzerinde Bayraktar TB3 SİHA ve Kızıl Elma ile helikopterlerde yer aldı. TCG Anadolu 231 metre uzunluğu, 32 metre genişliğine sahip, dünyada bu ölçekte gemiye sahip olan 12 ülke bulunuyor. Haberin biraz içeriğinden size sayın seyirciler bahsetmek istiyorum. Dünyanın ilk silahlı insansız hava aracı gemisi, Türkiye'nin en büyük askeri gemisi TCG Anadolu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılacağı törenle bugün Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim ediliyor. Türkiye'nin mavi vatandaki en önemli aracı olacak TCG Anadolu yerli ve milli hava araçlarıyla TSK'nın gözü kulağı olacak. Gemiye katılanır kanatlı Bayraktar TB3 İnsansız savaş uçağı Kızıl Elma'da iniş kalkış yapabilecek. 6 helikopterin iniş yapabileceği gemide 20'den fazla hava aracı konuşlanabilecek. Projesi 2015'te başlayan Mayıs 2019'da ise denize indirilen geminin deniz kabul testleri ise Haziran 2022'de başlamıştı. Tabii bu güzel bir haber. TSK için de güzel bir haber. Ülkemiz adına inanılmaz güzel bir haber. Yüzümüzü güldürecek bir haber ve ben bu geminin özellikleri tabii saymakla bitmiyor ama biraz özelliklerinden bahsetmek istiyorum. İki tane içerisinde ameliyathane bulunuyor bu geminin içerisinde ve 13 tane tank, 22 zırhlı amfi hücum aracı, 6 zırhlı personel taşıyıcı, 33 muhalif araç ve 15 römork olmak üzere toplamda 94 tane araç taşıyabiliyor. 30 tane SİHA, 19 tane helikopter olmak üzere 1223 tane de toplamda personel gemide yer alabiliyor. Ve bu ek bilgiyi de size vermek istiyorum. Tuzla Tersanesi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan TSK'ya teslim etmişti ve Sirkeci'de daha sonra bu gemi TCG Anadolu gemisi Sirkeci'ye geldi ve burada vatandaşlarla buluşacak. Ardından da İzmir'e gönderilecek. Yine orada vatandaşlarımıza bu gemi gezdirilebilecek diyorum. Yine güzel bir haber burada görüyorum. TOGG'la ilgili, milli gururumuz TOGG'la ilgili bir haber var. Kamuya yılda 2250 TOGG. TOGG'a 2035 yılına kadar toplamda 30.000 adet alım garantisi veren kamunun yıl yıl alacağı araç sayısı da belli oldu. Mutabakata göre Devlet Malzeme Ofisi bu yıl 500 adet T10X alacak. 2025'ten itibaren ise 6 yıl boyunca 750'si CSU, 1500'ü sedan olmak üzere her yıl 2250 TOGG alımı olacak. Gerçekten yüzümüzü güldüren haberler bunlar. TOGG olsun, TCG Anadolu, İmece olsun, TürkSat olsun, bunlar yüzümüzü güldürüyor ve gurur veriyor ülkemiz adına. Şu Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Bağımsızlıktan yoksun bir ulus, uygar insanlık karşısında uşak olmaktan kurtulamaz. Yani Mustafa Kemal Atatürk burada bir ülkenin toprak bütünlüğünün ya da bayrak üzerinden bağımsız olamayacağını TOGG aracıyla, TCG Anadolu'suyla, İHA'sıyla, SİHA'sıyla tam anlamıyla her şey adında bir bağımsız ülke olmamız gerektiğinden bahsetmek istiyor. Sayın seyirciler, günün gazete haberlerini sunduk. Bir sonraki haber bülteninde görüşünceye dek hoşça kalın.